Aydın'ın Acarlar Beldesi Belediye Başkanı AK Parti Cafer Yıldırım makamında kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Acarlar Beldesi Belediye Başkanı Yunus Şentürk'ün kanser hastalığı nedeniyle 20 Ocak 2012 tarihinde hayatını kaybetmesinin ardından yerine gelen CHP'li Adnan Yıldız da 7 Eylül 2012 tarihinde kalp krizi sonucu can verdi. Boşalan başkanlık koltuğuna bir süre sonra AK Partili Cafer Yıldırım geçti. Yaklaşık bir yıldır belediye başkanlığı görevini yürüten Yıldırım, dün öğlen saatlerinde Acarlar Beldesi'nde görevli bir zabıta memuruyla tartıştı. Tartışmanın ardından Yıldırım makamında fenalaştı. Belediye personeli durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Kalp krizi geçirdiği belirlenen Başkan Yıldırım ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Buradaki ilk müdahalenin ardından anjiyo yapılması için Aydın Devlet Hastanesi'ne sevk edilen Başkan Yıldırım müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Evet, olay dün yaşanmıştı. Bugün Başkan Yıldırım son yolculuğuna uğurlandı. Yaklaşık bir yıldır belediye başkanlığı görevini yürüten Yıldırım, iddiaya göre dün öğlen saatlerinde Acarlar Beldesi'nde görevli bir zabıta memuruyla tartıştı. Tartışmanın ardından Yıldırım makamında fenalaştı. Daha sonra ambulansla hastaneye kaldırılan Başkan Yıldırım hayatını kaybetti. Başkan Yıldırım bugün Aydın Acarlar Beldesi'nde son yolculuğuna uğurlandı.
Veya üniversiteye gitme şeyimiz de biraz marifet koltukta değil. Giden koltukta bir başkan öldürüldü. Yeni aldığımız da öldürüldü. Demek ki her insanın bir yaşam ve ölüm süresi var. Ölüm süresi de demek ki yaşam ve süresi de buradan ayrılmış arkadaşlarımız da burada vefat etti. İnsanların kafasında yer yaptığı yer şu. Aynı koltukta 4 kişi. Ama koltuk da değişti. Değişen gene ölüm aynı gene. Yani koltuk değişti, ölüm değişmedi. Bunun bir koltuğa bağlamanın da bir anlamı yok.